Adnan sen misin?
Kim soruyor?
Ben.
Sen kimsin kardeşim?
Alıcıyım Adnan. Ciddi alıcı. Elindeki silahlara talibim.
Ne silahı?
Roket atar mermileri. Sende yirmi tane varmış. Yalan mı?
Ulan sen nereden biliyorsun?
Şşş. Artistik yapma, otur yerine. Ben kalkmadan bu masadan kalkamazsın. Yoksa ateş ederim.
Mühimmat bende değil. Yanlış duymuşsun.
Bırak lan palavrayı.
Ne oluyor be?
Sakın sesini çıkarma. Kıpırdama lan! Kıpırdama!
Ah!
Çek elini, çek! Bırak, çek! Gebertirim lan! İndir elini! Ver şu telefonu!
Bıraksana!
Tak! Tak lan koluna! Lan şunu koluna!
Tamam.
Tak dedim! Direnme, direnme gebertirim! Lan! Sesini çıkarma. Gebertirim seni.
Delirmişsin sen.
Anladın mı dediğimi lan?
Tamam. O ne? Ne, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yapma, saçmalama. Hey, ne yapıyorsun?
O roket atar mermileri gidip başka birinin eline geçerse Adnan.
Bende mermi falan yok.
Ne demek yok lan? Ne demek yok? Şakam yok, ben çok ciddiyim Adnan.
Devran!
Cevher.
Ne yapıyorsun ya?
Cevher. Allah'ın belası! Durun, çekilin, çekilin! Yatın şöyle. Gülsüm! İyi misin? Gel hadi gel. İtfaiye çağırın! İtfaiye çağırın! Ambulans çağırın! İtfaiye çağırın! İtfaiye çağırın! Uzaklaşın! Uzaklaşın!
Ah!
Nereye Adnan, nereye? Kalk lan, kalk!
Bırak ulan! Bırak!
Yürü lan, yürü!
Bırakın!
Yürü!
Bırak lan!
Geç, geç! Bin lan arabaya, bin!
Bırak dedim!
Debelenme lan, debelenme!
Bırak! Lan bırakın beni dedim!
Gazla abi, gazla! Sessiz ol yakarım.
Abi tam var ya, verilmiş sadakamız varmış. Tam dibinde oturuyorum ya.